Mini masaj aletini deneyeceğiz. Takıyorsunuz, şarj olduktan sonra çıkarıyorsunuz. İçerisinde böyle bir şarj adaptörü çıkıyor. İki paket halinde başlıkları var bunun. Aa, bu çıkmıyor. Kafası şekilde geliyor. Paket içerisinde geliyor. Burada giriş kısımları var. Birleştiriyorsunuz bu şekilde. Böyle. Taktıktan sonra bu şekilde bir bütün oluyor. Bunların arkasında jelatin var. Çıkarıyorsunuz ki cildinizle tam bir şekilde temas etsin. Damarları vesaire harekete geçiriyor. Böyle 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 ama sağlıyormuş. Buraya bastığınızda açılıyor. Buradaki artı tuşuyla bunu arttırıyorsunuz. Bir de 2, 3 azalıyor. 2, 1. Kardeşim şu an burada yatan kendisi. Kardeşime takacak. Elektrikli fizyoterapiyle aynı eşdeğer varsayılıyor. Kendimce bulduğum bir noktaya böyle yapıştırıyorum ki iyice otursun. M ortadaki M kısmı mod değiştiriyor. Modu getiriyorum. Bir ile başlattım. Bakın. Kıt kıt.
İpi alsana.
Şimdi modunu 2'ye getiriyorum. Kasıp gevşetiyor. 3'e getirmemi ister misin? Şimdi 3'te. Daha önce acıtıyor diyordun.
Yok, çok iyi şu an.
Şimdi de dedi ki çok iyi geldi, sırtımda dene dedi. Şimdi ürünü sırtında deniyoruz. Şu an iyi mi bir de?
Bu ne lan, pati gibi.
Modunu masaj alayım, bitteymiş. Bir de.
Hırr geliyor.